Merhabalar, nasılsınız? Ay, ben sıcaklarla boğuşuyorum. Bir de bizim burada yol çalışması var. Belki sesi geliyordur ama ondan dolayı da camları falan kapatmak zorunda kaldım. Klima zaten çarpıyor. Bu şekilde ilerliyorum. Size de bir şey paylaşmak istedim. Geçenlerde bir iş görüşmesi yaptım. O iş görüşmesinde de işte müşterilere işte vadeleri geldiğinde şeyi hatırlatır mısınız? Hani ödemeleri gerektiğini hatırlatır mısınız? İşte ama tabii ki bunu çok hani kesinlikle çok kibar bir dille söylemeniz gerekiyor. İşte hani tabii yani normal olan bu zaten. Daha önce çalıştığım iş yerinde kendi yöneticimle olan bir konuşmamız aklıma geldi. Kendisi <laughs> alacaklıları çok hatta tehditkar bir şekilde o kadar çok zorlamamızı ve gerektiğinde hani alyansını satacak duruma getirmemizi öğütlerdi. Ve hani bunu başarı olarak görürdü açıkçası. Ben hiçbir zaman bu fikirde olmadım. Hani insanlar borçlarını, tabii ki borcu ödemek bir erdemdir. Ama ödeyecek durumda olmayabilirsin. Zaten normal bir insanın hani borcunu ödemesini bilmesi gerektiğini düşünüyorum bir şey aldıysa. Ha, bunu suistimal eden insanlar var mıdır? Erteleyen insanlar var mıdır? Vardır muhakkak ama sonuçta biz kendi kişilere göre tavrımızı belirlemeyiz. Yani bizim bir duruşumuz vardır. İster kurum olarak, ister insan olarak bu tavrımızı bozmamamız gerektiğini düşünüyorum. Ama şeyi düşündüm, yani değerlendirme kriterleri ne kadar çok değişiyor. Yani kişiler bazında hani bir şey değerlendirilmesi ne kadar çok değiştiğini düşündüm. Yani diğer tarafta ben hatta bunu da söyledim görüşme anında. Yani ben bunu mesela böyle bu kadar baskıcı herhangi bir kişiye yapamadığım için yöneticim gözünde vasıfsız, yani hani denileni yapamıyor ya da tahsilat yapamıyor gibi görünüyordum. Ama bu aslında insan dışı bir muamele. Yani kesinlikle hani insanların zor durumları olabilir, başlarına bir şey gelmiş olabilir. Ya zaten ödeyeceğim varsa öder. Bizim onu zorlamamız yani <laughs> çok garip bir şey. Bunun bir başarı olarak algılanması. Ya da bunu niçin yaptığımız da tabii yani niye bu kadar üstüne gittiğimiz de tartışılır. Bence ödemek isteyen, içinden gelen hani ya da içinden dürüst olan yani bunu öder diye düşünüyorum. Hem bu yaklaşım alacakları tahsilat yönünde başarı mıdır? Ya da hani alacağını tahsil etmek. Bence insanın hani başarısı kendinden ödün vermemesi, doğru olanları yapmasıyla ölçülmesi gerekiyor. Yani sadece başarılı olmak adına hani bir borcumuzu tahsilat yaptık ve ama o adamı, karşımızdaki kişiyi, kadını ya da adamı çok zorladık. Hayatından bezdirdik. Bizim için, bizim yüzümüzden kötü düşündü. Bu bir başarı mıdır?
Ya da o zaman baştan ilişkiyi bu şekilde kurmamız gerekiyor. Yani bu kişi öder ya da ödeyemez. Bu değerlendirmeyi buna göre yapmamız gerekiyor. Yani zaten siz bir hak verdikten sonra ona bir ürün satmışsınız ve vadeli satmışsınız. Yani herhangi bir ürün ve bunun siz ödemesini, yani bunu zaten siz bunu baştan kabul etmişsiniz, ödemeyi zamanında alamazsam diye kabul etmiş olmanız gerekiyor. Ama bunun ne kadar değişken olduğunu <laughs> düşünüyorum. Yani erdemler bakımından ya da değerlendirmeler bakımından ne kadar farklı görüşler, çok uçlarda, bunu da <laughs> yani ikisini falan aynı kişiden ya da farklı kişilerden, yani aynı kişiden derken aynı konuyla ilgili farklı iki görüşü de karşı taraftan duyuyor olmak beni aslında mutlu etti. Çünkü yani doğru, yani benim doğrum bu görüştüğüm şirkete daha yakındı. Ki öyle olması gerekiyor dediğim gibi. Bence insanları hayattan bezdirmek ya da böyle hani bir şeyi zorla almak hoş bir durum, bir başarı değildir. Yani çünkü aldığınızda bilmiyorum, insan karşısındaki hırlı da olsa hırsız da olsa tavrını değiştirmemesi gerekiyor. Biz kendimizden sorumluyuz. Herkes kendinden sorumlu. Ödeyen de kendinden sorumlu, isteyen de kendinden sorumlu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.